Yurt dışındaki dostlarımızın yeni bir stratejileri mi var? Ne oluyor ha? Her şey istediğimiz gibi giderken aniden mağlubiyetler yaşıyoruz. Anlaştığımız ortaklaşa projelerin tamamlanması için garanti vermiştiniz. Gözden mi çıkarıldı? Yeni pazarlıklar mı var?
<laughs> Biliyorsunuz ki biz her zaman pazarlık yaparız. İsteklerimize kim kısa sürede cevap verirse onunla çalışmak önceliğimizdir. Tedirginliğinizi anlıyorum. Sizin için sürpriz bir şey yok. Havalar ısındıkça sizler daha da ısınacaksınız.
Sir, adamlarımız bir bir ölüyor. Tasfiye süreci mi yaşanıyor? Sıra bize mi geliyor, endişeleniyoruz.
Bakın, adı örgüt yönetiminde öne çıkarılanlar, gözden çıkarılmış olanlardır. Bu bir kuraldır. Bir çeşit ilk teslim edilecekler listesi. Sen merak etme. İçinde sen yoksun. Adı çıkanlar ve ölenler önümüzdeki günlerde diplomatik pazarlıkta değerli koz olarak kullanılacaklar.
Bu son olaylar dahil eski gerillalar örgüte inançlarını tamamen yitirdi. Bizden içten içe nefret ediyorlar. Bir kısmı olaylara bulaştığı için zorla kalıyor. Bazılarını avutmak için uyuşturucu işinden biraz arpa koklatmak zorunda kalıyoruz. Ancak bu şekilde durdurabiliyoruz. Yeni gerillalar da bekledikleri idealizmi göremiyor. Vaat edilenle dağda gördükleri, umdukları gibi çıkmıyor. Çok zor geliyor. İklim şartları çok kötü. Beslenme çok kötü. Temizlik desen hiç yok. Sağlık sorunları had safhada. İki militanda yine AIDS belirtisi görüldü.
Sıkıntı çıkaran kim olursa olsun göreve gönderir gibi yapın, infaz edin. Duyulmaması lazım.
Sınıf farklılıklarını ortadan kaldıracağız diye dağa çıkarıldık. Sınıf farklılığının alası burada var. Eleştirmek ve sorgulamak infaz getiriyor. Bir de aklımız sıra devleti eleştirdiğimiz için dağa çıkmıştık diye kendi aralarında konuşuyorlar. Bu konuşmaların önüne geçemiyoruz. Ne yapacağız?
Biz ne ile uğraşıyoruz? Konuştuklarınıza bakın. Biz koca ülkeyi, transatlantiği batırmak için uğraşıyoruz. Flikayla gündemi doldurmayın. Çıkardığımız siyasi krizden sonra yapılacakları konuşacağız burada. Uyguladığımız psikolojik savaşı nasıl devam ettireceğiz? Bunu konuşalım.
Efendim, irtica kampanyası için hazırladığımız güneydeki adam geçen gün deşifre oldu. Biz kullanmadan yakalanmış.
Onun deşifre olması tatsız oldu ama onun gibi hazırladığımız başka sakallı, cübbeli, bastonlu hocalarımız var. Önümüzdeki yakın süreçte onları tekrar kullanacağız.
Efendim, gerginliğin devamı için irtica iddialarının yanında toplumu germek amacıyla ısmarlama suçlar işletilse, böylece gerginlik tırmandırılsa, uluslararası örgütler, hukuk büroları, dernekler, sivil toplum kuruluşları, mafya ve cezaevleri devreye konulsa.
Evet, haklısın. Toplum sürekli gerilim ve çatışma içerisinde bırakılmalı. Terör azdırılmalı. Halk korkutulmaya ve uyutulmaya devam edilmeli ki gücümüz azalmadan devam etsin.
Aslında çok iyi bir zemin yakalanmıştı. Vatan delisi eğitimciyle ve okullarla ilgili psikolojik yıpratma kampanyası yapıyorduk. O okullara gidenleri baskı altına alacaktık.
Bu okulları yıpratmak zor. Özellikle yurt dışındaki okullara gidip de hakkında olumsuz konuşan olmadı. Her giden bir de ağlayarak övgüyle söz etti.
Olsun, sen onlara bakma. Her zaman yaptığımız gibi onları savunma acizliğine düşürmeliyiz.
Görmediniz mi? Vatan delisi en itibarlı uluslararası ankette adaylar arasına girmiş. Bir de hiçbir şey diyemeyeceğimiz gazetede tam sayfa haber oldu. Bu adama hiçbir şey yapamıyoruz. Hırsımdan öleceğim.
Beyler, gündemin tekrar değiştirilmesi için çok acil seri cinayetlere ve suikastlere ihtiyacımız var.